Merhaba sevgili dostlar, Rahmetin Kaynağı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün, hayatımızın her anında Kur'an-ı Kerim'den nasıl dersler alabileceğimizi konuşacağız. Kur'an, sadece geçmişi anlatan bir kitap değil, aksine, her ayetiyle bugüne ışık tutan, yolumuzu aydınlatan bir rehberdir. Her gün bir ayeti anlamaya çalışarak, hem ruhumuzu besleyebilir hem de hayatımızı doğru bir şekilde yönlendirebiliriz. Bugün sizinle paylaşmak istediğim ayet Bakara Suresi iki yüz seksen altıncı ayet. Allah, hiç kimseye gücünün yeteceğinden fazlasını yüklemez. Herkesin kazandığı iyilik kendi yararınadır, yaptığı kötülük de kendi aleyhinedir. Rabbimiz, unutur veya yanılırsak bizi sorumlu tutma. Rabbimiz, bize, bizden öncekilere yüklediğin gibi ağır yük yükleme. Rabbimiz, gücümüzün yetmediği şeyleri bize taşıtma. Bizi affet, bağışla ve bize merhamet et. Sen bizim Mevlamızsın, inkarcı topluluğa karşı bize yardım et. Tek tırnak tırnak işareti. Bu ayet, aslında hayatın içindeki her türlü zorluk ve sınav karşısında sabretmeyi, tevekkül etmeyi ve Allah'a sığınmayı bizlere öğretiyor. Bazen hayatın yükü omuzlarımızda ağır hissedilebilir. Maddi sıkıntılar, sağlık sorunları, kayıplar ya da iç dünyamızda yaşadığımız huzursuzluklar bizi yıpratabilir. Ama bu ayette Allah, hiç kimseye taşıyamayacağı bir yük vermeyeceğini söylüyor. Yani, hangi durumda olursak olalım, yaşadığımız her şeyin bizim için bir anlamı ve hikmeti var. Peki, bu ayeti günlük hayatımızda nasıl uygulayabiliriz? Öncelikle, zor zamanlardan geçtiğimizde sabırlı olmaya ve tevekkül etmeye çalışmalıyız. Bazen hemen sonuç almak isteriz, sıkıntılarımızın bir an önce bitmesini dileriz. Ancak sabır, sadece beklemek değil, beklerken Allah'a güvenmek ve sürecin bir parçası olduğunu kabul etmektir. Örneğin, iş yerinde bir problem yaşadığınızda, maddi sıkıntılarla boğuştuğunuzda ya da özel hayatınızda zor bir dönemden geçtiğinizde, bu ayeti hatırlayın. Allah, size gücünüzün yetmeyeceği bir yük vermez. Bu durumdan ders çıkarabilir, daha güçlü bir insan olarak yolunuza devam edebilirsiniz. Bir diğer önemli nokta şükretmektir. Bazen yaşadığımız sıkıntılara odaklanırken elimizdeki nimetleri unutabiliyoruz. Oysa Rabbimiz, sabır kadar şükrün de önemli olduğunu bizlere hatırlatıyor. Sabah uyandığımızda, sevdiklerimiz yanımızdaysa, sağlığımız yerindeyse ya da bize umut veren küçük de olsa güzel şeyler varsa, bunları fark etmek ve Allah'a şükretmek ruhumuzu besler. Ayrıca, bu ayetin sonundaki dua kısmı, bizlere Allah'a nasıl yalvarmamız gerektiğini de öğretiyor. Rabbimizden, bizden öncekilere yüklediği gibi ağır yükler yüklememesini, bizi affetmesini ve bize merhamet etmesini istememiz gerektiğini söylüyor. Bu dua, aslında içimizdeki sıkıntıları hafifletmek için müthiş bir güçtür. Eğer kalbiniz daralıyorsa, bu ayeti okuyarak Rabbimize sığınabilirsiniz.
Sonuç olarak, hayatımızdaki her sınav, bizim için bir fırsattır. Zorlukları aşarken Allah'a güvenmek, sabırlı olmak ve şükretmek, bizi hem dünyada hem de ahirette huzura ulaştıracaktır. Kur'an, sadece okunacak değil, yaşanacak bir kitaptır. Gelin, her gün bir ayeti hayatımıza geçirerek bu ilahi rehberden en güzel şekilde faydalanalım. Rahmetin Kaynağı YouTube kanalında her gün bir ayet ile sizlerle olmaya devam edeceğiz. Eğer bu video sizlere faydalı olduysa beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kur'an'ın ışığında, birlikte yürüyelim. Allah'a emanet olun.